Merhaba arkadaşlar. İlk videomuzu atıyoruz. Orada her günde bir kere video gelecek. Şimdi Roblox mu atsam size? Arkadaşlar ben size ilk önce onları göstereyim. Bunlar gelebilir. Zaten hepsi Roblox. PUBG gelebilir. Ne istiyorsanız yazın ama ilk videomuzu Roblox'la başlayalım. İkinci videomuzu da PUBG WoW atarız. İkinci videoda PUBG Livik atarız. Dörtte PUBG Erangel atarız. Sonra Roblox'a katılırız. Ne yapalım be? Arkadaşlar belki Umut'la birleşik olduğum bir kanal gibi gelebilir. Bakın arkadaşlar, şimdi YouTuber'ım diye istek atmaya çalışırsınız. Ben hiç kimseyi kabul etmiyorum. Bu arada Robux olanlara Robux'unuz var diye abartmayın lan. Yani adam gibi adam ilk başta Robux yoktu. Bacon vardı o zamanlar. Eskiler bilir, yeniler unutur. Şimdi ne istiyorsunuz ki oğlum, ben ne bileyim. Allah'ım yarabbim. Sonra Roblox neden kapandı? Böyle gerizekalı oyunlar yaparsanız. Allah aşkına şuna bak, oyun yok. Arkadaşlar ben ilk videomuz Tycoon olsun. Bu arada mobilim. Geri alınız mı? Ha. Aa. Arkadaşlar ben bunu eskiden öyle bir oynardım ki. Öyle bir oynardım ki. Herkes diyordu abi bizi öldürme abi, orada sana anana gözüktük. Kalbim arkadaşlar size. Bakın yanımda kim var bugün. Lan vurma lan tablette. Vurma lan. Gözüm yanıp senin. Tamam. 5 tane ne kaldı bu? Kardeş 35 sene uğurlu sayı mı? Bunu. Bunları baba ne yapıyor? Disco disco. Bakın ne yapacağım şimdi. Bella bella. Bakın bu size gelsin.
Bu da abone olmayanlara gelsin. Anlayan anladı. Bu. Roblox oynayanlar bir chat'e aksınlar. Okey miyiz? Yer size şarkı çalayım. Aha. Hı. Hı. Nabımız var. Aha. Aha. Max oldu. Alalım. Bunu da alalım. Bunu da alamayalım. Yolumuz kapalı. Nasıl uçuyor? Bu ne? Gemi asker, hava asker, yer asker. Evet, bu açıyor. Ya şu oku nasıl kapatabiliyoruz ya? Arkadaşlar oku nasıl kapatılıyor? Bilenler yoruma gelsin ya. Vallahi diyorum ama bilenler yoruma gelsin. Lütfen gelin. Ya abi anladık, biz yeni gelmedik, geri geldik. Allah Allah. Konuşturuyorum yine bizi. Aha. Noob oğlu noob. İkinci noob. Üçüncü but. Dördüncü kut. Beşinci noob. Kan sizi. Koy. Oğlum biz bunlarla dünyayı fethederiz lan. Bacon ordusu. Adam olun lan. Burada bacon ordusu var. Siz havadan gelirsiniz. Biz yoldan geliriz. Ne yapacağız? Allah Allah. Yiyecek var mı bana? Duvarları merke. Merke. Mer. Mer. Yarımlara dalga geçer. Sen full musun? O zaman herkese 3 seviye yapak. Bana daha çok para lazım oğlum.
Abi sen ne kadar kazanıyorsun? 1 TL kazanıyorsun ama 125 TL alıyorsun. Oğlum oyun. Sen nesin lan böyle? Arkadaşlar bunların götü başı ayrı oynuyor. Bu ne oğlum? Allah şuradan birkaç tane daha. Abi tamam. Arkadaşlar yanlış anlamayın, şimdi hepsini tıklamam gerekiyor. Bakın şuraya. Göz. Ya vallahi kapanmıyor. Bakayım bir videomuz güzel. Bir dakika oldu. Tamam o kadar şey aldık ya. Askerimiz bol. Bir saldırı planlamayı düzenleyeceğim ya. Şurayı bitirsek. Okey bitti. İlk saldırımızı yapacağız birazdan. Kışlık. Hı. Asker. Asker koş. Koş. Ananı belliyorlar koş. Seni şöyle SS alalım mı? Şöyle. Şöyle yapayım. He? Arkadaşlar video bir dur. Arkadaşlar siz de videoyu durdurdum. Kulaklığımı aldım geldim. Görüyorsunuz kulaklığımı aldım geldim. <sighs> Oyun atmış. İnternet bağlantısı gitti diyor ama. Bu şaka mı, bizim yer mi bura? Sen şaka mısın? Ya oğlum bunlar şaka. Şıka. Şıka var.
Sus bir şerefsiz.
Hadi askerler. Onunu. Lan. <laughs>
Ha, orospu. Bok aşk be.
Oyunun sesini arttırdım. Ya donma donma. Uhe. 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 Uhu. Hadi gidelim. En büyük açker bicim açker. Arkadaşlar ilk sayılarımızı yapıyoruz. I am TikToker, Allahu Ekber. Haydi arkadaşlar. Hadi gidiyoruz.
Ha, orospu.
Lan. Lan. Mallar geçemediniz mi? Hadi. Açtım. Hadi gidin. Defolun. Gözüm görmesin sizi.
Yemini.
Kış. Kapattım valla, bakayım. Aha 1, 2, 3.
Bu eskidendi.
Aha aha. Aha aha. Aha aha. Bak öldük hepimiz. Kanka oyun bana... Ay, ne kankası lan? Arkadaşlar oyun bana ne gösteriyorsa onu yapacağım. Çünkü şey bitsin diye. Şu şey bitsin. Ok gösteriyor ya işte, o bitsin. Oyun beni bulanıma soktu. Yeni noob mu? Para kazanıyorlar. VIP'miş bu. Hı, nereye gideyim? Bu mu? Bunlar ne? Bunu.
Asker, asker, asker. Asker. Topçu kalmadı değil mi? İşte bu benim oğlum be.
Ne yaptım ben böyle? Niye hiçbir şey hatırlamıyorum?
Yükseltelim birkaç şeyi.
Nasıl oldu bu? Neden yaşıyorum burada? Hayır. Lakshmi'ye ihanet etmek istemiyorum.
Hı.
Hiçbirine ihanet etmedim. Ama bunlar nasıl geldiğini bilmiyorum. Nasıl?
Evet.
Nasıl? Nasıl?
Evet.
Ne yaptım ben?
Şimdi ne yapıyoruz? Buraya geliyoruz.
Lakshmi
Aha. Aha.
her şey
Hı.
İkisi birden dışarı mı yoksa?
Hı. Kanka yeter ama. Arkadaşlar bir saniye bekleyin.
Mahkeme için endişe yok. Çünkü onlar asla ayrılamaz.
Lam lam lam. Nam nam nam. Nam nam nam.
Ve mahkemede Yakalayacak asla korkmayacağını söylüyor. Hakim bile boşanmayı
Gözüktü mü ama?
Siyah
Şaka şaka.
İşte görüyorsun. Nerede yani? Ne canım abim. İçeride herkes onu arıyor ama abim dışarıdan geliyor. Vişal. Neredeydin? Herkes seni arıyor ya. Nereye gittin ki geliyor? Ne oldu? Mahallede miydin? Her şeyin yolunda gitmesi için dua ettin öyle mi? Vişal'im canım abim sizinle gurur duyuyorum. Çok güzel, iyi bir şey.
Bu ne lan?
Tanrı'nın lütfuyla kurtuldun evladım. Büyük kaza olabilirdi. Ama bak, sen hiç zarar görmedin.
Askerliği hiç gelmiş mi?
Karının sevgisi seni kurtardı. Onun evlilik kolyesi seni kurtardı.
Yok, iki tane falan var. Gidin.
Ağır yaralanabilirdin. Ama bak, kurtuldun.
Her şeyi açıyorum şu an.
Eşin senin kalkanın. Artık seni her şeyden koruyacak. Her beladan kurtaracak.
Kapat şunu. Hadi Allah'a emanet. Şunu da kapa kapa kapa. Yeni askerlerimiz geliyor. Oo. Bunlarla fethederiz daha.
Ne oldu oğlum? İyi görünmüyorsun. Ve Lakshmi nerede? Seninle birlikte dönmedi. Ben dışarı yalnız çıktım abla. Lakshmi odasında olmalı.
Kartıma.
Kanka bitiremiyoruz mu? Ama ben sıkıldım.
Gergin olabilir. Bugün mahkeme var. Son duruşma.
Bu ne lan? Bunlar ne?
Daha
Sen bana dalga mı geçiyorsun, bu ne?
Öyle bir şey.
Allah ya, bir şey olmaz.
Kadar birlikte olacağız. Elbette yakın olacak. Evet. Ama böyle ne var? Yani senin eşin varken büyük olmaz. O yüzden gergin olabilir. Ondan korkuyor. Lakshmi'nin karşısına nasıl çıkacak? Yüzüne nasıl bakacak? Ne söyleyecek? Ne söyleyecek? Ondan nasıl özür dileyecek? Beni affeder mi? Lakshmi'nin yüzüne nasıl bakacak? Nereye gidecek?
Haydi bakayım. Ordumuz şekil. Önümde ne oldu lan?
Lakshmi, tanışalım güzel.
Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Ne oldu? Tıkladım.
Hani bu grubu gidiyor.
Ama kral.
Bu yanlış
Abartmayın. Arkadaşlar bekleyin.
Lakshmi.
Hayır.
Lakshmi ne oldu? Lakshmi.
Dur. Uzak dur. Uzak dur.
Ne oldu Lakshmi?
Sen söyle. Söyle.
Ben...
Evet. Söyle. Benim yanımda kalman gerçekten güzel. İyi hissettiğim bir şey. Bir kız için en önemli şey onur ve itibardır.
Tamam,
Senin adını lekelemeyeceğim. Bana bir şey mi diyeceksin?
Çektim.
Söyle.
Sadece araçları
Bana diyeceğin bir şey yok mu?
gidiyoruz.
Nasıl olursa söylerim. Bir şey mi diyeceksin?
Lakshmi. Ben şeydi... Ben aslında ben öyle bir ki bulutlar aralanıp ay çıkıyor.
Tamam. Çok iyiyiz.
Lakshmi,
Çok iyiyiz arkadaşlar.
ne oldu sana?
Konuşasım gelmiyor hiç ya. Şöyle komple şöyle bir sildik. Bekle.
Lakshmi, sen benim yaramı sarıyorsun Lakshmi. Ama senin ne kadar incindiğimden haberin bile yok.
Haberi var, aşağıda gerizekalı.
Orduyu değiştirek.
Onur ayağımı vurdu. Dayıya bitir kaldırayım ya.
Lakshmi.
Söyle.
O ya bir kişi daha tank olsun.
Geri dönüyor.
Nerede olduğunu gece neredeydin?
Lakshmi
Doğru söyle gerizekalı.
Gece nerede?
Şu an çok iyiyiz. Arkadaşlar bekleyin.
Aslında Lakshmi ben.
Paramı bitirmeye çalışırım artık.
Partim nerede? Tabii ki. Rishi ile evlenirse senin için büyük bir parti vereceğim. O da çok yakında olacak.
Hı.
Bak. Biz Rishi ve Lakshmi'nin bağını tamamen kopardık.
Okey.
Son bir hamle daha kaldı. O da budur. Mahkeme onları boşayacak. Evet. Sonra siz hanımefendi Rishi'nizle büyük ve gösterişli bir düğün yapabilirsiniz. Yeterince can akıyor.
Beni çok sinirlendirdiniz. Şu bosslar neyime yarıyor? Ben bunu anlamadım.
Kapa çeneni. Ne oldu? Şu soyun haline bak. Her yerine gübre açtı. Şu
Orta değiştir.
Oğlum makarnanı ye. Buz gibi oldu.
Yok oğlum değişmiyor ya.
Bu benim için söylenmiş. Biraz karmaşa yani ama anlamına da çok sevindim. Zaten ben de çok ısındı olduğunu söyleyecek. İltifatlarınız için teşekkür ederim. Ama haber aldın mı? Bir şey duydun mu? Rishi ve Lakshmi arasında ne olmuştu? Oh canım benim. Lakshmi'nin burada gördüklerinden sonra ne yapmıştır sence? Ne yaşanmış olabilir? Kavga! Aynen. Şu anda kavga ediyor olmalılar. Aman tanrım, aman tanrım, aman tanrım. Orada olmayı çok isterdim. Keşke o güzel manzarayı görebilseydim.
Kral bak. Yorarsan beni.
Şimdiye kadar onların romantik aşk dolu şeyler yaparken gördüm.
Basıyoruz aşkolar.
Birbirlerini yok edecekler. Birbirlerini yok etmeyecekler. Sadece Hastanede Lakshmi'yi seyredecekler. Olur canım. Ben de aynı şeyi kastettim zaten. Şaka şaka.
Lakshmi dün gece ben dün akşam çıktım ve
Kafam.
Kekeleme, doğru söyle. Gerizekalı seni gördü.
evine gittim.
Mayday mayday. Hayır. Lan ne yapıyorsun?
Madem söyleyemiyorsun,
Ben söyleyeyim.
Ben söyleyeyim. Ben söyleyemediğim şeyi bilmiyormuş.
Arkadaşlar ya çok şey olduk bu aralar. Böyle yenemiyorsak bir ordu devreye geçiyor. Full tank ordusu.
Ama ben kendi gözümle gördüm.
Tekrar full asker ordusu. Şimdi gelin lan. Alayınızı belleyeceğiz. Beyler siz gidin bir, ben sizi bir yok edeyim. Oğlum bayağı bir sürdü ha video. Çek. Oy hepsi uçtu ha. Baba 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 gelenlere bak. Tok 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 tok. Arkadaşlar böyle olmayacak. Bu birinci bölümde. Haydi bay bay, Allah'a emanet. Son halimiz böyle, bunun serisini çekeceğim, hadi bay.